Başınıza gelen her şeyin merkezinde siz olsanız da bazen şüphe ortalığı karıştırmaya başlayabilir. Belki de kendinizi yüksek bir duvarın önünde bulacak ve onu aşıp aşamayacağınızdan emin olamayacaksınız. Bir şeyi yapıp yapmama arasında o kadar kararsız kaldığınız zaman bu yolculuğun gerçekten sizin için uygun olup olmadığını sorgulamaya başlarsınız. Bu sebeple kendinize sorarsınız. Böyle bir şeye gerçekten ihtiyacım var mı? Ben gerçekten bunu mu istiyorum? Bu belirsizliğe fazla odaklanmak başınıza gelenleri sorgulamanıza sebep olur. Her şeyi anlamlandırmaya çalışırken kontrolü kaybediyor veya boşlukta süzülüyor gibi hissedebilirsiniz. Hatta şu ana kadar başardığınız her şeyi görmezden gelip henüz yolun başında olduğunuzu bile düşünebilirsiniz. Kariyerimde nasıl ilerlemeliyim? Gerçekten bu insanlarla bir ilişkide olmak istiyor muyum? Derin kararlar denizinde belirli bir rotanız olmadan daha da derine daldıkça gergin hissetmeye başlarsınız. Ve bu da ezici bir ajitasyon ve huzursuzluk duygusuna sebep olur. Daha çok şey yapabileceğiniz ve yararlanabileceğiniz daha birçok fırsatın olmasına rağmen yok denilecek kadar az şey yaptığınız düşüncesinden dolayı böyle bir şey gerçekleşir. Peki neden?
Yeah. Zinso. Yeah. Yeah. Neredeyim? 5 dakikaya yanında, 10 dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil. Zirve alçak canı Jüpiter'deyim. Döndür duman bu panzehir. Her türlü gülerim, derdim keyif. Öldür bunu, en dibi dolu değil. Ucuz hatunlar bize denk değil. Kanım soğuk like icy. Paralar Prada bekle full lastik. Maşallah sanki harem bu IG. Islanır manita, yok bunun taktiği. Air Max like a Mercedes shiny. Gözlerim traffic light gibi ve dur bir. Jestiniz hep ama icraat yok ki. Çantada OCB duman OG. Döndüm sağlara baba, yerinde rahat ol. Giydim Nike eşofman, yok kargo. Döndürsen duman yapıştır joint içeriyor işler risk canı banko. Otur kucağıma ve bir salla tampon. Var Apache dansı bilmem tango. Keyfim kola çekirdek ve club yok. Aşk mı o ne? No time for love bro. Neredeyim? 5 dakikaya yanında, 10 dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil. Zirve alçak canı Jüpiter'deyim. Döndür duman bu panzehir. Her türlü gülerim, derdim keyif. Öldür bunu, en dibi dolu değil. Ucuz hatunlar bize denk değil. Neredeyim? 5 dakikaya yanında, 10 dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil. Zirve alçak canı Jüpiter'deyim. Döndür duman bu panzehir. Her türlü gülerim, derdim keyif. Öldür bunu, en dibi dolu değil. Ucuz hatunlar bize denk değil. Kalbim yok benim, gözlerim flu. Para yedirmem sana, git bir iş bul. Makyajını silene kadar benle dur, sürtük seninle ilişkimiz bu. Olurum yatakta bir pitbull. Ver bana sadece nakit, bu cash rules. İster duygular yalan geç bunu, seninle minimum sabaha dek 5 tur.
Ateşledim baba kali, yaptığınız drill değil ki mokali. Zula'da yeşil cano gani gani, çaldım cane yazar babadan hani. Estirdim kralına çektim nani, bu prime time baba United'dan hani. Tek dostum bu belimdeki cani, geceler fazla hızlı çok halis. Neredeyim? 5 dakikaya yanımda, 10 dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil, zirve alçak canı Jüpiter'deyim. Döndür duman bu panzehir, her türlü gülerim derdim keyif. Öldür bunu en dibi dolu değil, ucuz hatunlar bize denk değil. Neredeyim? 5 dakikaya yanımda, 10 dakikaya her yerdeyim. Yokluğunuz bana pek dert değil, zirve alçak canı Jüpiter'deyim.
Saf saf dizilin negatif soytarılar, gelin kim kazanacak? Ben doğruluk için savaştım, sizin ağa babanız gelse de hep soytarı doğdunuz, soytarı öleceksiniz. Ruhunuz pası çürütmüş, siz topal ördek gibi düşünseniz de arkadan iş çevirseniz de, bugün kazanır gibi görünseniz de bizler çoğalıp soluğunuzu keseriz. Saf saf dizilen negatif soytarılar, gelin kim kazanacak? Ben doğruluk için savaştım, sizin babanız gelse de sözümü sakınmam. Geri vitesim topuz takıldı mı bende hep daima ileri ileriye. Onurlu kısa hayat varken onursuz yıllar sizlerin olsun kadeh kadeh üstüne tokuşturan zır cahiller, korkun bizden. Korkun bizden zır cahiller.